Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir gün batımıyla karşınızdayım. Burada olmanızı gerçekten isterdim. Çok güzel kokuyor. İğde ağaçları ve kuşburnu çiçek açmış. Çok güzel kokuyor. Şu gün batımı da çok güzel duruyor. Çok hoşuma gitti. Çekmek istedim. Gerçekten kuş sesleri falan da var. Çok güzel. Zaten hava tertemiz. Ve iğde ağaçları çiçek açtığı için çok güzel kokuyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.